Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız ben biraz böyle her gün yapıyoruz ama yine de buralarım batmış. Bugün biraz geç uyandık diyeceğim. Geç uyandığımızda saat 9'da uyandık. Deniz Bey idmana gitti. Evet, makine durdu. Oh. Şöyle birazcık çamaşır suyuyla burada çalışmalar yapayım diyorum. Hayırlı, huzurlu hafta sonları diliyorum. Güzel günler diliyorum Allah'ın izniyle. Modunuz yüksek olsun inşallah. Bugün işte şu biraz toparlayacağım. Odaları toparladım. İşte sildim, süpürdüm. Ondan sonra bir pazara ineceğim. Kuru soğanım bitmiş. Kuru soğan alacağım. Eşim de gelmiş işten. Dedi birlikte inelim dedi. Kuru soğan alacağım dedim. Şu almışıma gelinlik diyorum. Allah'ım ya ben ne diyorum? <laughs> Bayramlık bakacağız Almina'ya bugün Allah'ın izniyle. Aşağı ineceğiz. Hem de gelirken de pazara uğrayıp kuru soğan alacağız. Kuru soğan olmuş 30 lira. Bilmiyorum burada ne kadar, televizyonlarda gördüğüm kadarını söylüyorum. Yani burada bir tık daha 3-5 lira indirim oluyor ama bilemiyorum gerçekten de. Patates yemeğim var. Daha da yemeğim yok. İşte eve gelince de yemek işimi hallederim.
Ben oruçlu oruçlu gezmeyi seviyorum. Neden? Vakit geçiyor, anlamıyorum. Dün arkadaşımla bir nasıl diyeyim, biraz böyle çarşıları falan bakındık, gezindik işte. Çocuklar okuldayken. Yani iyi oldu. Hem de vakit geçmiş oldu ve saat 5 gibi evdeydim. 5'ten sonra da ya şu Almina'nın açıkçası kitap işine bakacaktım ama ona da inemedim. Bugün ona da bakacağım. Test kitabı alacağım bugün ona. Bu Samsun var ya, bu Samsun çok fena. Geçen de yan bakma olayı olmuş ve 2 kişi vefat etti. Yani bir yan bakma olayından dolayı. Samsun'da insanları hem sinirli oluyor, hem agresif oluyor. Erkekleri diyeyim, tahammülleri yok. Çok şükür ki eşim bu tarz olayları şey yapmıyor ama onun da böyle bir hafif bir böyle çok şükür hani şey değil ama Almina doğduktan sonra o sinir de gitti. Pamuk gibi bir adam oldu. Ama Almina doğmadan önce böyle hani haklı yere, haklıysa eğer ki sinirlenir yani gerçekten de. Çok şükür ki Samsun'da hani şey değil, başımız derde girdi mi derseniz. Bir olay yaşadık bir keresinde. Abdullah Can o zamanlar küçük, işte 11-12 yaşlarında. İşte mahallenin nasıl diyeyim korkulacak insanları, böyle sürekli işte suç işleyen insanları vesaire. İşte Abdullah Can ayakkabısını çıkartıp vermiş. Yani yeni almışık. O da eski ayakkabısını almış çocuğun. Ondan sonra işte eve geldi. Anne dedi ayakkabılarım dedi ama ben dedi ayakkabılarımı istiyorum dedi. Oğlum dedim sen dedim ayakkabılarını istiyorsan niye verdin dedim. Neden dedim bu ayakkabıları aldım dedim. Yani böyle bir saçmalık var mı dedim. Ondan sonra hiç kimseyle kavga etmez kolay kolay. Yani kolay kolay değil kimse de o şahısla kavga etmez.
Çıktım çay ocağının oraya. Erkek Fatma gibi. Elime sopayı aldım. Avazım çıktığı kadar hani terbiyesiz, ayıp değil mi sen çocuğun ayakkabısını nasıl alırsın? İzni var mıydı da senden korktuğu için vermiş. Ama neler neler var ya, beni zor tutuyorlar. Ondan sonra o şahıs da orada, işte onu da zor tutuyorlar. Ondan sonra işte abla dedi ne yapıyorsun filan. İşte akşamüstü oldu. İşte olay kapandı işte. Ondan sonra tabii mahallede eşime söylenmiş bulurum. İşte markete gidiyoruz. Deniz Güney küçük daha. 1,5 yaşında filan. İşte o anda yolumuzda yani önümüze çıktı. Elinde kocaman bir bıçak. Çok korktum açıkçası o anda. Hani eşim hiç korkusuzdur. Bıçağını söylüyor. Hadi diyor batırsana diyor. Benim diyor işte 17 tane dosyam var. Dosya diyor olması önemli mi diyor. Ben diyor hiç diyor karakola alınmadım diyor bu yaşa kadar diyor. Marifet diyor onda filan. Önemli olan diyor işte evine diyor ekmek parası götürmek diyor. Dosya biriktirmek değil diyor hani. Suç işleyip işleyip de diyor. Senden diyor korkmuyorum diyor falan bilmem ne öyle atışma geçti. Ondan sonra geçtik. O işte çocuk gitti. Ondan sonra da işte onun dayıları, amcaları araya girdiler. Ve özür dilediler bizden. Çocuk geldi, eşimden özür diledi. Çocuk geldi, benden özür diledi. Ondan sonra şimdi beni görsün. Abla bir sıkıntı olursa bana hemen söyle. Abla bir şey olursa hemen bana söyle. Kimsenin hayatta ne sıkıntım olursa olsun ben kendim halletmesini bilirim. Yani öyle bizimkiler de, yani benim işim çok böyle hani korkusuz olduğu için geçen sene de mahallede bir bayan darp ediliyordu eşi tarafından. Hiç kimse çıkmadı. Herkes seyrediyor. Eşim çıktı ve bayanlar eşimi alkışladı ama o anda onun cebinde silah, bıçak olsa, başka bir şey olsa benim eşim yani o zaman Allah korusun eşim hayatından olacaktı. Ben de diyorum ki öyle diyorum, her şeyi diyorum atlama diyorum. Ben diyor dayanamam diyorum. Ben diyor sinirliyim diyor. Hemen diyor, yani o şekilde atlamaları çok oluyor. Aslında çok fevri yani hemen şey yapamaz. Hemen kurtarmaya gider, atılır vesaire. Böyle çok birçok olaylar yaşamışızdır. Bir günde Suriyeliler bir kıza laf atıyorlar.
Gözümüzün önünde giderken sevgili iki sevgili, 5-6 kişilik erkek grubu sevgilisi olan bir kadına bayağı kötü sözler sarf ediyorlar. Eşim dayanamıyor, Suriyelileri yakalıyor. Bir tanesini yakalıyor. Orada bir tane ona indiriyor. Çok yanlış. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Baktım ki bütün herkes gaylana geldi. Suriyelileri kovalıyor. Ama o Suriyeliler tokat yedi eşimden. Hem kaçıyor hem arkasını dönüp gülerek bize hareket yapıyorlar. Yani herkes yani aynı, herkes aynı olacak diye bir kaide yok kesinlikle. Yani bütün Suriyeliler aynı olacak diye bir kaide yok. Yani çok böyle şeyler yaşadık. Yani bu konulardan o yüzden de korkarım ben açıkçası eşim konusunda. Çünkü öyle şeyimiz yoktur yani. Demek ki diyorum, birisi diyorum bana laf etse, bir söz söylese diyorum, ortalığı diyorum kaldırırsın diyorum. Ya tabii hani tartışmayı demiyorum kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle. Diyorum insanların gururu ve şerefi oluyor ne yazık ki. O şerefi ve gururu olduğundan farkında olmayan insanlar art niyetli davranabiliyorlar. Ama hani neyle sonuçlanacağını bilmeden davranıyorlar. Yani herkes kendisi gibi görüyorlar insanlar birbirlerini iftira atarken. Rabbim gerçekten de herkesi kuru iftiradan korusun, sakınsın. Allah'ım kötü insanlarla karşılaştırmasın. Hepimizi, herkesi.
Sıcak mı? Sıcak mı?
Ne anneciğim? Sıcak anneciğim.
Koysana bana.
Vereyim mi anneciğim? Tamam. Almiş Hanım'ın burnu tıkandı. Şimdi ona hava vereceğim. Şurubunu verdik. Bugün oruç tutturmadım ben ona. Tutmak istediler. Deniz de idmana gitti bugün. Yarın tutacaklar. Anneme dedim ki biraz daha iyi olursa yarın orucunu tutabilirsin. Çünkü havası var, ilacı var. Yine başladık havalara. Az önce makarna yedi. Al Almina, biraz daha al anneciğim. Ye bir daha veririm yersen. Çok yaşa.
Almina sesini kısar mısın anneciğim? Almina bir de gel tabağını al anne. Ben gözüküyor muyum anneciğim?
Şu an sadece kafa gözüküyor.
Dur biraz ineceğim ben onu.
İyi mi?
Gel. Dur.
Aha iyi eğildim.
Bekle bekle bekle. Ben ineyim anne. Tamam anneciğim.
Böyleydi valla. Olmuş mu?
Hı hı. Teşekkür ederim. Geçen de fırınımın arasına böyle su birikintisi kaçmış. Ben ne yaptım tabii ki de. Meğersem açma yeri varmış camının. Camı çıkarttım komple. Bir güzel yıkadım. Cam sille sildim. Ondan sonra yerine tekrar taktım. Mis gibi oldu. Ben bu yaşıma kadar her zaman için inandığım şeyin arkasında oldum. Gerçekten de az çok beni biliyorsunuz. Abdullah Bey köyde. Annemler yarın sanırım büyük bir ihtimalle gelirler diye tahmin ediyorum ya da pazartesi günü. Babam dün geldi. O da fakülteden geliyordu hastalığıyla alakalı. Biliyorsunuz ayda bir kere gidiyor fakülteye. Lösemi, ancak löseminin 70 türü var. İlik kanseri olarak da geçiyor. Dün işte hastaneden geldi. Hemen bir şeyler yedi. Tekrar hastaneye geri döndü. Çünkü tahlilleri aç karnına veriyor. Hastalığından dolayı oruç tutamıyor. Çünkü kullandığı bir ilacı var. O ilacı içince 2,5 litre su içmesi gerekiyor. Yoksa burnundan, işte gözünden kanamalar başlayabiliyor. Zaten kalp hastası. Hatice annem tutuyormuş ama yine hala da hastaymış o da. Ben dedim ki anne dedim tutma. Doktora git.
Yani hani o şekilde tutacaksan gerçekten de tutma dedim. Çünkü tekrardan durulayacağım ben. Yani ikinci kez tekrar videoyu şey yapmıyorum. Normalde durulamaya gerek yok yazıyor arkasında ama ben ne olursa olsun sildikten sonra durulama yapıyorum açıkçası. Daha geçen de sildim ben. Şu yağmur durumları bir dursun. Önümüzdeki hafta içi camlarımı sileceğim. İnce temizlik yapacağım. Bayrama hazırlık. Ya bize kimse gelmez ama olsun. Sonuçta bu bir şeydir. Alışkanlıktır. Bayram temizliği. Ya her gün yapılan işler. Şimdi ne yaptım ben? Oturma odasını bir güzel koltuklarının arkasını kaldırdım ettim. Sildim, süpürdüm. Tozunu aldım odanın. Ondan sonra işte çamaşır katladım. Çamaşırları astım. Burayı süpürdüm bir. Birazdan da sileceğim buradan çıkınca. Yani yapacak bir şey yok. İşte tuvaleti banyoyu akıtacağım. Ondan sonra biz pazara kaçar. Ondan sonra gelince yine mutfağıma girerim. Yine ufak tefek işlerim daha var. Onları da tamamlarım. Günlük rutin işler. Çok aman aman kendimi tertemiz demiyorum. Yani dağınıklığım oluyor çocuklardan kaynaklı. Ama yine de temizim. Çok şükür temiz olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de ben kedi tüyünden, hani kızdan dolayı böyle huylanan birisiyim. Kediyi sürekli böyle salonda tararım. Hani dikkat ederim. Süpürge elimde böyle gezerim. İşte sürekli kumunu temizlerim. Her gün düzenli suyunu işte değiştiririm. Onun ayrı şeyi oluyor. Çocukların ayrı. Yani böyle yapacak bir şey yok. Yeter ki sağlık olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinize devam ederseniz çok çok mutlu olurum.
Görüşürüz. Hadi şu bakalım.